Kızım yazsana şu haberi. Zaten kırk yılda bir arıyorsun bir şey yakaladım diye.
Haberi çoktan yazdım ben Rüştü abi, haber hazır.
E, yayına koysana o zaman, neyi bekliyorsun?
Ödeme yapmanı. Para hesabıma geçince ben de haberi yayınlayacağım abi.
Aşk olsun ya. Ne zaman paran kalmış bende?
Rüştü abicim kusura bakma da ben senin ha bugün ha yarınlarını çok iyi biliyorum. Yani peşinde koşturamayacağım abi.
Zorsun Azra. Çok zorsun kızım. Tamam. Tamam bugün yatıracağım paranı hesabına söz. Hadi sen sal şu haberi bana çabuk.
Yok abi olmaz. Yani kusura bakmayacaksın, önce para. Tamam. Hadi hoşça kal.
Tamam ya tutturmuş. Para da para. Para da para.
Pardon, pardon. Hesabı alabilir miyiz?
Tabii buyurun. Tabii hemen geçiyor.
Bu sefer benden.
Ya hayır canım, önce senin bir paran yatsın, ondan sonra senden.
Kızım param var benim, ezikliyor musun sen beni?
Ya arkadaşım aşk olsun, ben seni neden ezikleyeyim ya? Yani senin paranı yatırsınlar, ondan sonra vallahi hiçbir şey dokunmayacağım. Her şeyi sen öde, tamam mı?
Tamam.
Buyurun hesabınız.
Teşekkürler. Aa, iki yüz lira da bahşiş kesersin.
Peki teşekkürler.
Ah yattı. Ben ödeyebilir miyim?
Ay hayır hayır, siz gidin lütfen. Ne ben ödeyeyim mi ya? Sen demiyor muydun para yatar yatmaz haberi gireceğim diye? Hemen hadi haberi gir.
Doğru, sıcak haber beklemez.
Yani.
Tamamdır, yükleniyor.
Hadi bakalım. Çok uzun sürer mi bu yüklenmesi?
Beş dakika oturalım, yüklenir.
Tamam, oturalım. Ben de bu beş dakikada bir haber mi patlatsam acaba ya?
Ne haberi?
İşte sorun da o. Ne haberi? Önceden hep Selin'le Tolga'yı paylaşıyordum. Artık hiçbir şey paylaşmıyorum.
Aa yapma ama. Sonra insanlar unutur, sayfan takipçi kaybeder, toparlaması zor olur.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun da işte. Ee, aramızdaki gazeteci bize biraz yardım etmesin mi? Ha?
Edeyim, nasıl edeyim?
Ya vallahi ben hep böyle önceden Selin'le Tolga'yı paylaşıyordum. İşte yok yemeğe gittiler, partiye gittiler, kahvaltıya gittiler falan. Ama etkileşim düştü. Bayağıdır da paylaşmıyorum zaten. Yani bana böyle biraz bomba etkisi yaratacak bir haber lazım. Böyle nasıl diyeyim sana, etkileşimler tavan falan yapsın ya. Öyle bir şey istiyorum Azra. Öyle bir şey istiyorum da ne işte? Ne?
Anket yap. Etkileşimin kralı.
Ne anketi olacak o?
Bak bebek isimleri yaz. Sonra Bebek Kaşifoğlu'nun ismi ne olsun diye bir anket patlat.
Ay çok iyi. Ay çok iyi fikir Azra bu. Süpersin. Yapalım bakalım. Gelsin etkileşimler.
Hah, yüklendi. Hadi bakalım Güzide. Bu sefer yalanla da görelim.
Ne yalanlaması ya? Yalan olacak haberi yok.
Beter olsun. Beter.
Ay Selin birkaç isim söylüyordu ya. Pera, Pera, Sırma, ee, Arya vardı. Bir tane daha vardı, Gaz, Gazel.
Kızım nüfusa kaydetmiyorsun. Anketi yazacaksın. Boş ver yaz gitsin.
Doğru söylüyorsun ya. Valla Gazel yazdım gitsin. Ha. Ay aferin benim araştırmacı gazeteci arkadaşıma ya. Paylaştım. Paylaştım. Hadi bakalım. Gelsin etkileşimler.
Ah bak benim habere yorumlar başladı. Güzide dursa çocukları, çocukları dursa gelini durmuyor. <laughs> Bu çok iyiymiş. Skandallara doyamayan kadın Güzide.
Skandal çok iyiymiş bu arada gerçekten.
Ozan tavuk suyuna çorba yaptım.
Yok, yok sağ ol Zeyno, sağ ol. Ben bir şey yemeyeceğim şimdi.
Ama olmaz böyle. Sabah kahvaltı da yapmadın.
Ya ben... Koy, bırak istiyorsan sen oraya, ben belki ya midem almıyor işte, boş ver.
Ozan başım ağrıyor diyordum. Bir doktora mı görünsen? Belki üşütmüşsündür ha.
Üşüttüm. Üşüttüm ben, üşüttüm. Ama ciğerlerim değil, üşüttüm.
Yıpratma kendini bu kadar. Olanlar oldu yani.
Şimdi öyle bir öfke var ki... Ya yedirmiyor beni, içirmiyor, uyutmuyor. Yani nefes bile aldırmıyor bana ya. Ya benim bu öfkeyi kusmam lazım. Benim o zelişi bulup bu öfkemi benim bir kusmam lazım.
Bundan sonra önüne bakacaksın. Yeni bir hayat kuracaksın. O da yakalanacak, cezasını çekecek.
Ya sana kadar uzandı ya o zehirli dili. Sana ya, sana iftira attı. Ya o canı kaçıranlara sen yardım etmişsin. Gelin bebeği alın götürün buradan demişsin. Ben ne yaptım? Geri zekalı ben arkasında durdum. Ya sen ne diyorsun diyemedim ya. Ya desene ulan desene be adam desene. Ya bu bizim Zeyno, Zeyno bu bizim evin kızı desene. Yok. Ya kadın resmen beni parmağında oynattı. Kafayı yiyeceğim ya.
Gerçek yüzünü göstermedi ki.
Ya kime gösterdi ki Zeyno, kime gösterdi? Ama hepiniz, herkes, bu evdeki herkes anladı. Ben hariç.
Çünkü aşıktın, seviyordun. Ya aşkın gözü kördür dedikleri bu olsa gerek. Senin telefonun mu?
Benim herhalde.
Al bak istersen.
Of. Haberi etiketlemişler.
Bu nasıl, nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey ya? Ya bu, bunlar var ya bunlar. Bunlar insanı zorla zıvanadan çıkarıyorlar.
Ne yazmışlar?
Güzide Özgüder yine gündemde. Şimdi de gelini damadını vurdurdu. Ya bu...
Ne?
Ya bu, bu nasıl, nasıl bir şey? Bu nasıl bir haber ya? Ya sürekli Güzide de Güzide, sürekli... Ya sürekli benim niye annemin adını kullanıyor bunlar ya? Ya şu, şu habere bak. Güzide'nin aşiret reisi damadı. Güzide Özgüder'in katil gelini. Ya niye sürekli annemin adını geçiriyorlar ya? Hala annemle uğraşıyorlar benim ya.
Ozan! Ozan nereye?
Çok teşekkür ederim avukat hanım. Hiç ümidim yoktu, ne yalan söyleyeyim.
<laughs> Aşk olsun, ben size söyledim ya, kazanacağız dedim zaten. Şimdi mal paylaşım davasıyla devam edeceğiz artık.
Çok teşekkürler avukat hanım.
Rica ederim, iyi günler.
Hakim Hanım aç telefonu ne olur aç.
Ne haber? Nasıl gidiyor haber?
Bomba gibi patladı abi. İki saniyede bir tık geliyor ya.
Değil mi? Güzide Hanım iyi ekmek kapısı oldu ha. Televizyona çıkıp veryansın etmesi bayağı işimize yaradı.
Bir daha çıkar mı sence televizyona?
Etmiyorum da yani keşke çıksa. Çıktığında neler olduğunu biliyoruz.
Beş kat tıklanma, beş kat.
<laughs> En az beş kat. Yani reklamın iyisi kötüsü olmaz tabii de. Yani çıktığında ne diyecek ki? Sonuçta haber doğru haber.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Akşama kadar böyle giderse bir milyon tıkı görürüz biz.
İşte bu be. İşte bu. Çak. Harika oldu bu iş. Çok güzel oldu vallahi.
Oo beyler, ne oldu? Kutlama mı var? Çok mutlusunuz.
Siz...
Ben, Ozan ben. Güzide Özgüder'in oğlu Ozan. Memnun oldum. Ne oluyor lan? Bıraksana! Bırak, polisi arayacağım. Bırak! Çağır lan. Çağır! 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 Kimsin lan sen? Ha? Kimsin? Ne yaptı lan benim annem size? Ha? Gel, gel sen böyle gel. Gel, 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 gel. Gel.
Manyak mısın lan sen?
Manyağım lan ben, manyağım. Annem rüşvetçi olandı değil mi? Ha? Karım da katil. Ben de manyak olanım.
Ne istiyorsun benden ya? Ben gazeteciyim. İşimi yapıyorum sadece.
İşini yapıyorsun, işini yapıyorsun. Yalan haber yapmak mı lan senin işin? Ha? Tanımadığın insanlara iftira atmak mı? Bu mu? Bunlarla yapıyordunuz değil mi o haberleri?
Yalan mı? Annenin gelin damadını vurmadı mı? Bu yalan haber mi?
Özellikle niye annemin adını geçiriyorsunuz lan haberlerde? Ha? Ne istiyorsunuz lan benim annemden? Ne?
Ben mi yazıyorum haberi? Bana haber geliyor, doğruysa yayınlıyorum.
Kim yazdı haberi?
Ne bileyim yani yüzlerce insan haber gönderiyor işte onlardan biridir.
Lan kim yazdı haberi? Kim? Bak elimde kalacaksın. Bak zaten benim hayatım kaymış, seni de kaydırırım.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam.
Kim o şerefsiz? Kim? Kim? Kim?
Ah, Belma, Belma. Belma yazdı.
Yok öyle biri. Gerçek adını söyle bana. Kim? Kim?
Bak, bak bu işin sonu kötü olacak ha. Bak süründüreceğim seni.
Tamam. Bak. Haber ayağına geldi. Yarın da bunu yaparsın. Kim lan o şerefsiz? Kim? Kim?
Ne? Azra. Azra yanar.